Vazifeni yap, vazifeyi ilahiyeye karışma. Hani Celaleddin Harzemşah vüzerası ve etbaı ona dedi diyor ya, sen muzaffer olacaksın. O dedi benim vazifem Allah yolunda mücahede etmektir. Ben vazifemi yaparım, ötesine karışmam. Bu noktada vazifeni yapacak, iradene bağlı olmayan mesele de Allah'a bırakacaksın. Allah senden çok iyi yapıyor. İşimiz Allah'a kaldı diyorlar ya. Biz işimizi gerçekten Allah'a bıraksak her meselemiz hallolur. Biz işimizi Allah'a bırakmayı beceremiyoruz. Kainatta Allah'a bırakılmış bütün işler çok nizamlı, çok intizamlı, çok huzurlu ve çok meyveli. Semavat çok huzurlu, bahçeler çok meyveli, çok güzel. Biz kendi irademizi karıştırdığımızda karışıyor. İnsan yeryüzünde nereye iradesini karıştırırsa karışıyor. Onun için vazifesini yapacak. Izdırari fiiller vardır, iradi fiiller vardır. O ızdırari fiillerden dersini alacak. Cüz'i iradesini külli iradeye ram edecek. İşte biz Allah'ın iradeyi külliyesine teslim olacağız. Cüz'i irademizi Allah'ın külli iradesine teslim edeceğiz. Allah'ın izniyle huzura ereceğiz. Nasıl? Buğday eken çiftçi gibi. Buğday eken çiftçi tarlaya buğdaylarını savurur. İşte ambardaki bütün buğdayı boşaltır. Buğday eksik hilesinden farenin diye Hazreti Mevlana'nın da anlattığı bir şey vardır. Yani ambardaki buğdayını götürür, tarlaya saçar, savurur. Ama şunu düşünmez. Ya buğdayların hepsini kaybettim, mahvettim, elimdeki de gitti, toprağın altına karanlığa gömdüm demez. Yani yağmur yağacak mı diye düşünmez, rutubet olacak mı diye düşünmez. Mevsimleri getirmenin endişesini yapmaz. Karın yapacağı müdahalenin, karın altında ezilmenin, ona yapacağı tesirin endişesini çekmez. Bu nasıl filiz onun içerisinden çıkacak? Kabuk nasıl çatlayacak? Onun endişesini çekmez. Bunun planlarını kim yapacak? Planını kim tanzim edecek? Bu yolu ona kim gösterecek? Bu kuru çekirdek filiz olmayı ne bilecek? İşte bana buğday getirmeyi ne bilecek diye binlerce endişeyi beline ve başına yüklemez. Ne yapar? Benim vazifemdir. İrademin yetiştiği yere kadardır. Ben irademin bana yettiği yere kadar olanı dosdoğru yapayım, Allah'ın bana verdiği vazifeyi yapayım yeter. Ondan sonrasını Allah'a bırakacağım. Gider, gerçekten çiftçiler evlerine gider, rahatlıkla uyur. Biz ne zaman bize iş düşse ciddi endişe duyuyoruz. Kendimizi müdahale ettiğimiz yerde o zaman kendi huzurumuzu kaçırıyoruz.